Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Ne yapıyoruz Emir?
Öncelikle her zamanki gibi bölümümüzü
Gökyüzüyle buluşturuyoruz artık.
şu maviyle
Bölük gerçekten muazzam bir performansa uğraştı arkadaşlar. Zaten biraz sonra göreceksiniz.
Oo, gördün mü ne yaptı?
Kes lan sesi.
Va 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 va.
Ayrıyetten bölüğün arasındaki yavruları artık çatıya çıkarma zamanı geldi. Emiro ile beraber onları çatıya kovalayacağız. Emir bırak onu. Onları çatıya kovalayacağız. Emir al ve hep uçacak kuşları içine koy. Onları bir gökyüzüyle buluşturalım.
En ufak bir ıslık duyunca var ya, deli oluyorlar deli.
Bölük çok güzel olmaya başladı. Geçen seneki gibi var ya, oraya geçecek. Oo. Hadi sal. Bırak onu, bırak hadi sal.
İki acıdı ha.
Nasıl giriş yaptılar? He?
Ya şaka bir sıkırım.
Şuna baksana şuna. Ne oldu lan? Zırto. Evet. Kuşlar kalktı. Bakalım. Neredeler? Aslanlar sağlam gidiyor maşallah aslan parçaları. He Emir? Eski performanslarına ulaştılar. Vur bir tane gitsinler. Vur bir tane gitsinler. Nerede onlar? Neredeler ki? Ha buradalar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika bekle. Kendilerini göstersin öyle. Abi görüntü alamıyorum ki.
Burası çok şey ya.
Karanlık. Hava çabuk kararıyor arkadaşlar ya.
Ah, bağıramıyorum ha.
Hava çabuk kararıyor hava.
Sabun indi ya.
Kim o?
Sabun.
Sabun teli eksik abi. Hayvanın teli eksik. Hayvanın teli eksik teli. Sabuni son ikiye kalmış. Öbürleri kendi dizdi, sabuni geç attı.
Bunlar niye yükselmiyor size?
Ama o yavaş yavaş oluyorlar artık. Grup bak, grup takılıyor. Vur bir tane gitsin.
Gitmiyorlar, şöyle uzaklaşmıyor.
Gider gider şimdi gider. O sabuni yüzünden geri çektiler kendileri. Sabuni orada durdu ondan dolayı. Yoksa giderdi.
Şu an çatı rüzgarda duruyorlar.
Vur bir tane gitsin lo. Açılacak belli. Açılacak açılacak. Ufaktan yükseldi. Ufaktan yükseldi, açılacak belli. Neredeler? Kaydı kaydı.
Öyle zor iş oğlum.
Kaydı öbür tarafa kaydı. Bak geliyor.
Yavaştan yükseliyorlar.
Yo, yükseliyor yükseliyor.
Emir bana bak bana.
Yükseliyorlar, yükseliyorlar.
Bırak bırak boş ver. Onlar gidecek. Onlar gidecek. Onlarla işimiz yok. Şimdi sen yavruları komple çıkar şuraya.
Yavrularını çıkartalım önce.
He, şunun önüne bir poşet bağla önce.
Ucuna
Anladın? Korkutmak amaçlı.
Bir tane kırmızı torba olsaydı.
Yavaş yavaş yavaş.
Bağıramıyorum, sesim çıkmıyor.
5 tane güzel posta girse araya, bir siyah alacak, bir sarı alacak, bir kırmızı alacak. Anladın? Bir tane de beyaz kuyruk mülümans girerse araya çok muazzam olur. Daha kimse tutamaz onlar.
Sarı renk koymuyor.
He? Daha kimse tutamaz.
Ya şu anda güzel uçuyorlar.
Anladın? Bağlasın poşetini.
Bir saniye.
He lan öyle zannediyordum ha. Emir poşetini yaptı. Şimdi yavruları çıkar. Emir poşetini o üste koy önce.
Bak aslanım her zaman uçuyor.
Bırak abi onu. Bırak. Sen poşeti bir koy oraya. Yavruları komple çıkar. Şunları bir çatıya çıkaralım artık yeter. Evet. Kaç tane yavrumuz var? 3, 6, 8. Başlayabilirsin Emir. Hadi bakalım. Bak hemen git. <laughs> Poşet işe yaradı lan. Şuraya bak. Vallahi poşet işe yaradı ha. <laughs>
Bir tane bak attı direkt.
O kim? Bak bu he bu. Ufak yavru mu yoksa bu şeyin mi?
Bilmiyorum. Ya ufak bu değil mi?
Şeyin. Küçük eniş, küçük, ha yok küçük enişten bu o ufak olan. Küçük olan. Küçük olan hemen gitti. Aha geldi kral geldi.
Boş değil, boş değil, boş değil.
Bozma onu. <laughs> Bozulmaz sakın lan. Şimdi arkadaşlar yavruları çıkardık.
Hava çekiyor.
Yavrular ufaktan ufaktan çatıya çıkmaya. Şaka mı yapıyorsun?
Bastılar gittiler. Cidden bastılar gittiler.
Nereye gittiler?
Böyle dümdüz gittiler.
Yavrular gitmiş arkadaşlar. Emiro diyor.
Üçü de bastı gitti.
Kim kim?
Hollanda, Hollanda bir de Arap.
Hangi Arans?
Bilmiyorum.
Yavru cicik olan mı?
Cicik olan herhalde. Aynen o. Üçü bastı.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, böyle dümdüz gittiler.
Çatıya mı çıktı acaba?
Böyle dümdüz girdiler. Durmalar imkansız, hızlı girdiler.
Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi hızlı girdiler.
Ben niye görmedim onu?
Vallahi girdi, 3 tane girdi böyle.
Tüh.
Ne diyorum bak.
Aa, bu yavrular da çıktı. Aferin. Bu da çıktı. Şu an. Aha bu da gidiyor. Şimdi yavrular ufaktan ufaktan çatıya çıkmaya başlıyorlar arkadaşlar.
Tamam, üçü nereye gitti?
Öbür üçü nereye gitti dediğin gibi. Ama Hollandalarsa sıkıntı yok. Bir yere kaymaz.
Hollandalar, iki Hollanda bir de Aras.
Aa orada görüyorum onları sanki ya.
Yok.
Aa bak bak camda gözüküyor bak bak bak. Görüyor musun? Bak camda gözüküyor bak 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 bak. Şuradan bak.
Hangi cam?
Bak ha şu cama bak. Bak şu an herkes görüyor onu. Değil mi arkadaşlar? Aha orada gördün mü? Gördün mü bak cam bak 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 kameraya bak gördün mü bak.
Ha, bir tanesini gördüm.
Gördün. İnşallah odur.
Şu eşek de gitse bu iki eşek biraz sıkıntı yaratıyor da.
Ha onlar.
He? Onlar değil mi?
Tam şu köşede.
He, gördüm onları ya. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Arkadaşlar şu an yavruların hemen hemen hepsi çatıya çıktı. Sadece şu eşek kaldı. Bak.
Ondan hiç umudum yok abi.
O da kalkar. Yok yok kalkar. O dişidir büyük ihtimalle. %90 o dişidir. %90 o dişidir. Ne yapıyorsun? Ver bir tane kuş çıkar. Beyazlardan bir tanesini çıkar. Patikli olanı. Heh, tamam. Ona vur. Vur gitsin o. Vur gitsin o yavru da şimdi onu taklit edecek. O da çıkar. Vur. Heh. Bak şu an bütün kuşlar geldi. Orada bekliyorlar. Şimdi o da çıkar.
Bu çıkmaz.
Çıkar. Aha yavrular geldi. Bak bak bak. Arans yavru. Bak bu da ufaktan ufaktan böyle hareket edecekler. Biraz böyle kanatlarını manatlarını açtılar mı bölükle beraber? Kim bu? Emir fazla kuş çıkarma. Emir fazla kuş çıkarma. Kuş çıkarma ki o da kalksın. Gelir çünkü bak biliyorum. Bozmayalım. Çatıya çıksın, çatıyı öğrensinler.
Aa bak beşi falan kalktı.
Be şöyle eşi onlar.
Onlar uzak gitmeye gidiyor. Uzak gitmeye gidiyor çünkü.
Bak yavrular ufaktan ufaktan hareket ediyor kendine.
Bunlar kalkar mı çatıya? Uçmazlar bir yere.
Kaldır onları. Kaldır, bu da çıksın. Lan eşek de kalk git onların yanına sen de lan.
Cam olmasa taş falan atar.
Milletin camını kıracaksın lan.
Cam olmasa işte. Kalkmaz o. Abi indim baktım sofa beni geliyor.
<laughs> Çok gülmem geldi arkadaşlar. Evet yavaştan yavaştan kuşlar bu çatıya da geçecek yavrular şimdi. Oraya da geçti mi? Çatıyı öğrendiler mi? Benim için önemli olan odur. Evet yavrular da kalkıyor. Evet kalktılar. Aferin.
Evet Sezgin Bey için çatıya geçmeniz lazım.
Aa gitti bak, o da gitti. Tamam o da çatıya çıktı. Tamam şu an yavruların hepsi çatıya çıkmış vaziyette arkadaşlar. Burada etrafta hiçbir yavru kalmadı. Birinci aşamaya geçtik. Bütün yavrular şu an bu tarafa geçti.
Evet.
Bir tanesi orada kaldı. Bu mavi herhalde.
Hayır.
Sezgini bu. Yoksa?
Hiçbiri.
Allah Allah.
O kim biliyor musun?
Kim o?
Kırmızı beyazın abi.
He o mu? Bu kim?
Alaca. O alaca nasıl alaca?
Alaca mı?
O alacanın gözü çok açık lan.
Bak o da gitti. Tamam. Yavaş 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 yavaş. Acelemiz yok. Acelemiz yok arkadaşlar. Bu sene Allah'ın izniyle bu yavrular bölükte uçacaklar. Bizim gayemiz o. Şimdi bir etrafı çözmeye başlasınlar. Koy gitsin. 2-3 atacaklar çatıya. Dördüncüsünde mecbur adapte olmaya başlayacaklar. Şimdi herkes oraya geçecek belli. Herkes o çatıya geçecek. Herkes oraya geçerse yavrular orayı da öğrenecek. Evet geçiyorlar.
Evet şu anda.
Geçiyorlar. Aa, bir tane yavru geçti.
Aa bir tane kuş havada.
Bu kim?
O değil başka bir tane kuş.
Ne orada? Ama buraya bantlarız daha güzel olur.
Şimdi asıl meseleye geldik.
Kuru fasulyelerin faydalarına.
Emir. Evet, kesinlikle kuru fasulyenin faydalarına niye diyeceksin?
Evet.
Bizim şimdi bu yavruları geri buraya getirmemiz lazım değil mi? Bak bütün kuşlar geçiyor arkadaşlar.
Bence hiç gerek yok. Gel gelmesinler.
Bütün kuşlar şu an öbür çatıya geçti.
Bence gelmelerine gerek yok.
Şimdi bu yavruların da o çatıya geçmesi gerekiyor. Oraya geçerlerse artık indirme aşamasına geçeceğiz.
Bence hiç...
Yavrular da kalktı şu an. Aras yavru da kalktı havaya. Bölük havada şu an yükseldi. Şimdi bizim
Martı girdi araya.
bölük şu an ufaktan ufaktan uçuyor. Martı girdi araya.
Bak martıya bak.
Büyük ihtimalle fire vereceğiz, öyle gözüküyor. Martı geldi.
Islık vurursam gider martı. Vurayım mı?
Martı geldi, martı geldi. Fire vereceğiz, öyle gözüküyor. İnşallah fire vermeyiz. Emir vurma, Emir vurma, Emir vurma. Martı geldi. Şu martıya vur gitsin, martıya vur gitsin.
Martıya ıslık.
Fire vereceğiz. Emir kuşlar bırak, kuşlar bırak. Kuşları bırak, martı geldi. Emir fire vereceğiz. Kuşları hemen bırak. Sal gelsin, sal gelsin, sal gelsin. Sal gelsin. Gel, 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 gel. Bir tane geldi yavru. Fire vereceğiz belli. Geldi, martı geldi. Vurma, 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 ıslık vurma, ıslık vurma.
Martıya vuruyor, martı gidiyor, ıslıklar kalıyor.
Tamam martıya vuruyorsun da oğlum yavrular gidecek.
Bak kaçak geldi, kaçak geldi.
Nerede kaçak geldi? He, ola bir tane kaçak geldi. Aa, orada. Ulan var ya indirecektik onu ha.
Ben martıya vuruyorum, martıya.
Vallahi vuracaktık, martı zamansız geldi. Martının ben ağzına tüküreyim. Hı hı hı.
Martıya, martı ıslıklar.
Güllü'nün ayağını açalım. Sanırım yavaş yavaş ayağı iyileşiyor Emiro. He?
Daha bekle.
Kim geldi sadece yavru? Arans yavru gelmiş. Full beyaz kuyruk.
Direkt kendini olsun. Başka kimse gelmez ki.
He?
Başka kimse gelmedi.
Gelecek gelecek, hepsi gelecek. O yavru nereye gitti ama? Ben şu an aklım onda kaldı o ya, cicik Arans.
O kaybolmaz.
İnşallah.
O kaybolmaz.
Uçmaya meyilli ama uçar. Hiçbir tanesi de uçmazsa o yavru uçar, görürsün.
O kaybolmaz. O zaten uçacak.
O belli. Uçmaya meyilli.
O mavi de uçar.
Mavi de uçar.
Öbürlerinden hiç umut yok yani.
Yok yok, onlar da olur. Bir öbür şeyin küçük eniştenin büyüttüğü yavru da, ondan da umut var.
Belki. O da belki yani.
Var var, ondan da umut var. Ama bu çıkacak yavruları biraz daha hızlı çatıya çıkarıp çatıyı öğretmemiz lazım. Hızlı bir şekilde bölüye katmamız lazım. Geç kaldık biz yavrularda. Vallahi biz geç kaldık. Ben sana söyleyeyim. Biz yavrularda bayağı bir geç.
O limoni yavru da aynı şekilde uçabilir.
He? Ne?
O limoni.
O da uçabilir. Doğru söylüyorsun. Sezginlerin değil mi?
O çakmaklı fare yemeseydi onu
O da uçardı.
Sabuni geldi.
Gel. Bu kim?
Yavru.
Diğer yavru da geldi. Yavrular yavaş yavaş iniyor bakalım. Hepsi gelecek mi? Fire vermeyeceğiz inşallah.
Bu
Bak şu yavru güzel uçar. Bak bu Sezgin'in mavi olan var ya.
tam mavi işte.
Hafif. Uçmaya meyilli, sana bir şey söyleyeyim mi?
Muamela atladı.
Bölükte çok güzel performans katar.
Atladı Muamela. Ha diğer yavru da geldi sesi.
Bak diğer yavru da. Bu da çok güzel uçar.
Gene kuşlar farklı olan da indi. Martı yine geldi.
Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi geldi.
Abi sıkıntı var. Martı var havada arkadaşlar. Fire verebiliriz ben sana söyleyeyim.
Yeminle geldi içeriden.
%90 fire verebiliriz ben sana söyleyeyim. Geldi Hollanda geldi.
Baba baba ben şöyle işi nasıl bastı gitti.
Yavrular iniyor. Yavrular şu an aransların ikisi yok. Hollanda yavru da geldi. Mavi.
İki aransı.
He?
İki aransı.
Emir o bu Sezgin'i yavru mavi olan ne kadar güzel oldu maşallah. Kuyruğu çıkınca çok yakışıklı olmaya başlıyor ha. He? Değil mi?
Martı girdi oraya.
İki arans yok şu an. Küçük eniştenin yavrusu. Ha orada. Bir tanesi orada.
Ha bir tane orada.
O çok meyilli ha uçmaya, ben sana söyleyeyim bak. Sürekli onları takip ediyor. O en uç çatıya gitti.
Tamam işte.
O küçük olan yavru o.
O uçmak.
Konyalı. O uçar. Onu var ya birkaç gün sonra onu böyle katarım. O bölükte uçar.
Diğeri nerede? Bir baksana çatıda bir şey var mı da?
He? Çatıda var abi, nasıl yok? Şeyin yok. Aa burada burada. Ha şurada duruyor. Köşede.
Ha atladılar. Ha bak baksana.
Geliyor mu? Baksana arkada ne kadar güzel uçuyor.
Biri onunla uçsun.
Hafif. O yavru aranslarda biz geç kaldık. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bölge yani çok katkı katardı.
Bölge.
Bak. Bak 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 martı yine dolanıyor Emir.
Martı girecek şimdi bir daha girecek.
Vuracak.
Bak.
Ben sana söyleyeyim.
Bak sadece oraya çek. 10 saniye ver. 10 saniye sonra gelecek.
%90 ben sana söyleyeyim fire vereceğiz. Durum şu an tamamen onu gösteriyor. İnşallah hızlı bir şekilde geldi.
Bak bir tane Ha diğeri burada.
Arans, o biri de geldi. Tamam. O kim lan?
Bak şimdi martı gelip vuracak.
İnmeye zorlanan. He?
Birazdan martı gelir onlara. Ya bu tarafa gelecek ya da döşeğime gelecek.
İnşallah öyle olmaz lan. Emir sen elinle ufak bir yem şuraya at. Şu yavruları düşürelim, martıya yem etmeyelim. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı yoksa martıya yem edeceğiz ha. Heh, at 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 at. Bir tanesi geldi. Kim bu? Arans. Hangi yavru?
Şey, Macar'ın büyüttüğü değil.
Ufaklık mı? O yavru olacak ben sana dedim. Bu olur. Bu yavru bölükle 10 numara uçar. Ha diğeri de geldi. Diğeri geldi ama adapte olamadı.
O Macar'ın büyüttü.
O küçük enişten büyüttü değil mi? Bu yavru güzel uçacak.
Küçük enişte diyene kadar çok zaman geçiyor. Macar deyince geçiyor.
Yok lan küçük enişte.
5 harfli.
Onun ismi küçük enişte.
Yavaştan bana da yukarı çıkartacağız.
Bu kim? Gitti bir şey oradan gitti lan, o neydi? He?
Muamele. Martı geliyor.
Martı yine geldi arkadaşlar.
Martı acayip kaç.
Martı baya baya bir sıkıntılı, bize fire verdirtebilir ha, ben sana söyleyeyim. Küçük eniştenin oğlu gelse bugünü kapatacağız risksiz bir şekilde.
Oraya gitmesi için diğer kuşların inmesi lazım.
Sarı geldi.
Diğer kuşlar inmeden bırakar.
Nerede ama o yok ki piyasada. Piyasada yok.
Çok güzel oldu ha.
O yavru bir kuyruğunu düşsün. Ben onun kuyruğunu kasten
Senin tüccar artık bozulma. <laughs>
düşsün işte. Düşsün diyorlar onu.
Düşsün mü?
Dizsin yani. <laughs> Dizsin işte. Peki.
Kafa yapısı tam İstanbul.
Çok güzel bir yavru.
Tam.
Çok yakışıklı olacak. O tüylerini milerini tamamen dizsin. 10 numara olacak. Ben o yavrudan umutluyum ya.
Bak. Bak. Kral bak şimdi nasıl 2 saniyede kuş yakalıyor. Bak. Bakmama gerek yok. Aynı gözü kapalı kuş yakalarsan ne kadar yapıyorsun?
Emir. Emir onu bunu geç, yavru gelmedi yavru. Kim o? Kesin şeydir, kara şimşektir.
Gözüm kapalı kuş yakaladım.
<laughs> Ben biliyordum çünkü o hep oraya giriyor. Alışmış eşek sıpası. Ben biliyordum kara şimşek oldu. Allah herkes geldi o gelmedi. Herkes geldi o gelmedi. Çatıda mı yoksa? He?
İki tane şu an çatıda kuş var.
Şu an çatıda iki tane kuş gözüküyor arkadaşlar.
Mavi, beyaz, kırmızı.
Beşo'yla şey. Beşo'yla eşi bir de o galiba.
Hayır. Beşer eşi karşıda kuş taraf.
Beşo'yla eşi. Allah Allah. Yo onlar Beşo'yla eşi.
Bak Martı bizim kuşları kesiyor. Martı diyorum karga.
Vallahi biz fire vereceğiz gibi görünüyor. Arkadaşlar çok şükür son olarak da diğer yavrumuz geldi. Yani küçük eniştenin oğlu. Artık yavaş yavaş videoyu bitirebilirim. Biraz heyecanlı geçti. Az kalsın martılara yem oluyorduk. Ama çok şükür eksiksiz bir şekilde eve geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.